Süryani versiyonundan geliyor. Şiir olarak yazıyor. Kur'an'a açıkça sözlü bir şekilde geçiyor. Biz dilsiz, elle yapılmış şeylere tapınmayız dedi. Bu videoda dünyanın dört bir yanına yayılmış nadir hikayelerden birine bakacağız. Yedi Uyurlar veya Ashab-ı Kehf. Ashab topluluk veya insanlar demek, Kehf de mağara demek. Mağara insanları, mağara topluluğu gibi bir anlama geliyor. Peki kim bu yedi uyurlar? Neler yapmışlar? Gelin önce Kur'an'a beraber bakalım. Ondan sonra bu hikayenin tarihsel olarak nereden geldiğini beraber inceleyelim. Hikayeyi daha önce duymadıysanız Kur'an'a bakarken biraz sabretmeniz lazım. Çünkü Kuran atlayarak anlatıyor. O yüzden birazcık sabredin, devamında çok daha iyi anlayacaksınız. Hadi başlayalım. Kehf suresi dokuzuncu ayette başlayacağız. Yoksa sen sadece Ashab-ı Kehf ve Ashab-ı Rakim'i mi bizim ibret verici delillerimizden sandın? Bu cümle çok ilginç arkadaşlar. Çünkü bu cümlede karşıdaki kişinin konuştuğu kişi veya kişilerin bu hikayeyi önceden bildiğini kabul ediyor. Ashab-ı Kehf hikayesine şaşırdın mı gibi bir şey söylüyor burada. Yani Ashab-ı Kehf var ya, hani biliyorsun. Bu Ashab-ı Kehf olayına şaşırdın mı gibi bir şey söylüyor. Çok ilginç. Karşıdaki kişinin bu hikayeyi bildiğini kabul ediyor ve Kur'an'da biz bunu defalarca görüyoruz. Yani hikayeleri anlatırken karşıdaki kişinin, konuştuğu kişilerin bu hikayeleri önceden bildiğini kabul ediyor ve ona göre anlatıyor. Yine burada da öyle bir anlatım var. Ve bunun dışında ilginç olan şey Rakim diye bir şey geçiyor. Yazılı bir şeyden bahsediyor burada. Bu Rakim'in ne olduğunu söylemiyor Kuran ama bunun ne olduğunu birazdan daha iyi anlayacağız. Devam edelim. Hani o gençler mağaraya sığınmışlardı da ey Rabbimiz bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır demişlerdi. Diyor ki bir takım gençler var, kötü bir durum var. Bir durumdan bahsediyor ama bu durumun ne olduğunu söylemiyor bize, hiçbir detay vermiyor. Diyor ki bu kötü durumdan dolayı gençler mağaraya sığınıyor diyor. Bu kadar. Durumla ilgili bir detay yok. Bunun üzerine biz de nice yıllar onların kulaklarını dış dünyaya kapattık, onları uyuttuk. Gençler mağaradalar, kötü bir durum var ve uyuyorlar. Sonra onları uyandırdık ki iki zümreden, diyor ki iki tane grup var diyor. Hangisinin bekledikleri süreyi daha iyi hesap ettiğini bilelim. İlginç bir şey söylüyor. Diyor ki iki tane grup var. Bunlar bu beklenilen süreyi hesaplayacaklar diyor. Çok ilginç bir şey söylüyor. Ama sebebini söylemiyor. Niye böyle bir şey olduğunu söylemiyor. Biz sana onların haberlerini gerçek olarak anlatıyoruz. Şüphesiz onlar Rablerine inanmış birkaç genç yiğitti. Biz de onların hidayetlerini artırmıştık diyor. Kuran bu kötü durumun ne olduğunu söylemiyor. Ancak bundan sonraki ayetlerde şöyle bir ifade geçiyor bu halk için. İçinde bulundukları halk için şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki başka tanrılar edindiler. Bunu neden söylediği net değil. Bu iki zümre, gençler vesaire hakkında detay vermediği gibi. Yani bu iki zümre kim? Niye böyle bir hesaplama yapıyor? Bu gençler kim? Ne oluyor? Yine bu kötü durumla ilgili de bir detay yok arkadaşlar. Devam edelim. on dokuzuncu ayetten okuyacağız şimdi. Böylece biz birbirlerine sorsunlar diye onları uyandırdık. İçlerinden biri ne kadar kaldınız dedi. Bir kısmı diye bir parantez koymuşlar ve diyor ki bir gün ya da bir günden az dediler. Bu gençler uyuyorlar ya, uyudukları süreyi sadece bir gün zannediyorlar. Diğerleri de diye bir parantez var. Sonra diyor ki şöyle dediler. Ne kadar kaldığınızı Rabbiniz daha iyi bilir. Şimdi siz biriniz şu gümüş parayla kente gönderin de baksın.
Diyor ki aranızdan birini kente gönderin parayla. Baksın diyor hangisinin yiyeceği daha temiz ve lezzetliyse ondan size bir rızık getirsin. İçlerinden bir tanesi gümüş parayla kente gidiyor ki yiyecek bir şeyler alsın. Ayrıca çok nazik davransın ve sizi hiç kimseye sakın sezdirmesin. Çünkü onlar sizi ele geçirirlerse ya taşlayarak öldürürler yahut kendilerine döndürürler. O zaman da bir daha asla kurtuluşa eremezsiniz. Devam ediyoruz. Böylece biz insanları onların halinden haberdar ettik ki, bu insanların bu olayı bilmesinin sebebini söylüyor ve diyor ki Allah'ın vaadinin hak olduğunu, Allah'ın vaadinin gerçek olduğunu ve kıyametin gerçekleşmesinde de hiçbir şüphe olmadığını bilsinler. Bu olayın özelliğinin, bilinmesinin özelliğinin şu olduğunu söylüyor. Allah'ın vaadinin gerçek olduğunu bilsinler insanlar ve kıyametin gerçekleşmesinden de şüphe duymasınlar diyor. Hani onlar aralarında olayın durumunu tartışıyorlardı. Bazıları onların üstüne bir bina yapın, Rableri onların halini daha iyi bilir dediler. Burada olay garipleşiyor arkadaşlar. Hiçbir detay olmadığı için garip bir şey söylüyor şu an burada. Birileri çıkıp demiş ki bu kişilerin üstüne bina yapalım demiş birileri. Böyle bir fikir atmış ortaya. Ama niye böyle bir fikir atmış onu söylemiyor. Duruma hakim olanlar ise, duruma hakim olanlar, onların fikri de şuymuş. Üzerlerine mutlaka bir mescit yapacağız dediler. Bu insanların üstüne mescit yapacaklarmış. Dediğim gibi yazıda detay olmadığı için anlaşılmıyor. Birazdan daha iyi anlayacaksınız bunları neden söylediğini. Devam edelim okumaya. Bazıları bilmedikleri şey hakkında atıp tutarak onlar üç kişidirler. Dördüncüleri köpekleridir. Şimdi bu kişilerin sayısından bahsediyor. Kaç kişiydi bunlar? Diyor ki bazıları üç kişi diyormuş. Bunu söylüyor bize. Onlar üç kişidirler, dördüncüleri köpekleridir diyecekler. Yine beş kişidirler, altıncıları köpekleridir diyecekler. Şöyle de diyecekler. Yedi kişidirler, sekizincileri köpekleridir. Diyor ki bazı insanlar üç kişi diyor, bazı insanlar beş kişi diyor, bazı insanlar yedi kişidir diyor. İnsanın fikirlerini söylüyor burada bize. Bakalım Kuran bize bu sayıyı verecek mi? De ki onların sayısını Rabbim daha iyi bilir. Zaten onları pek az kimse bilir. O halde onlar hakkında apaçık tartışmadan başka tartışmaya girme ve bunlar hakkında onlardan hiçbirine bir şey sorma. Sayıyı hiçbir şekilde söylemiyor. Devam ediyoruz. O aradaki iki ayeti atlıyorum. Orada öğüt falan veriyor ve en sonunda şöyle söylüyor. Onlar mağaralarında üç yüz yıl kaldılar. Buna dokuz daha eklediler diyor. Bu hikayenin arkadaşlar birçok versiyonu var. Peki bu Kur'an'daki hikaye nereden geliyor? Tabii ki arkadaşlar nereden geliyor? Tabii ki Süryani versiyonundan geliyor. Bu hikaye Suruçlu Yakup'tan geliyor arkadaşlar. Suruç bugünün Şanlıurfa'sı. Suruçlu Yakup milattan sonra dört yüz elli ile beş yüz yirmi bir arasında yaşamış. Zamanının, zamanının önde gelen şairlerinden ve ilahiyatçılarından birisi. Şaşırdınız mı? Şairlik ve ilahiyat ne alaka mı? Şaşırdınız mı? Ne oluyor ya? Bu insanların kültürü bu arkadaşlar. Kuran ve İslam'daki bu şairlik din karışımı nereden geliyor sanıyorsunuz? Süryani Hristiyan kültüründen geliyor. Hatta şunu göstereyim. Bu hikayenin Süryanice'den direkt bir çevirisi var. Ondan bir kısım okuyayım size. Bu çeviri çok iyi değil. Otomatik çeviri bunlar bu arada. Ama İngilizce çevirisi de çok iyi değil. O yüzden bunu çok fazla okumayacağız. Sadece bunu göstereceğim. Diyor ki Kapısı kendisine seslenene açık olan Tanrı'nın oğulları, kapınızı bana açın. Bu kısım çok ilginç. Işığın oğullarının bir ilahisini besteliyor. Böyle başlıyor arkadaşlar Süryanicesinde. Diyor ki ilahisini besteliyor. Besteliyorum diyor. Bu hikayeyi şiir olarak yazıyor. Bu baktığımız Süryanice versiyonun direkt çevirisi. Şimdi bu hikayenin en çok bilinen versiyonuna, yani Latince'ye geçen versiyonuna bakacağız. Peki niye Latince versiyonuna bakacağız? Hikaye aşağı yukarı ikisinde de aynı. Latince versiyonun çevirisini okumak daha kolay ve çevirisi daha doğru bu arada. Ve bazı detayları daha kolay görüyorsun Latince çevirisinde. Ondan Latince çevirisine bakacağız. O zaman başlayalım. Yedi uyuyanlar Efes şehrinde doğmuşlardı ve İmparator Decius Hristiyan erkeklerin zulmü için Efes'e geldiğinde şehrin ortasındaki tapınakları inşa etmeyi emretti. Böylece herkes onunla birlikte putlara kurban sunmak için gelecekti. Ve tüm Hristiyan halkı aradı, onları kurban sunmaya zorlamak için bağladı. Yoksa onları öldürecekti. Öyle ki herkes söz verdiği acılardan korkuyordu. Dost dosttan vazgeçti ve oğul babasından vazgeçti. Ve baba oğuldan vazgeçti. Arkadaşlar bunların linklerinin hepsini aşağıya ekleyeceğim. Siz de açıp kendiniz okuyabilirsiniz. Bir de Süryanice versiyonunda bir kısım göstermek istiyorum size. Süryanice versiyonunda şöyle söylüyor bir yerde. Subayın oğlu ağzını açtı ve yedi arkadaşı da öyle yaptı. Biz dilsiz ve elle yapılmış şeylere tapınmayız dedi. Bu da Süryanice versiyonundan. Hepsinin linklerini aşağıya ekleyeceğim. İstiyorsanız okuyabilirsiniz tamamını. yedi kişi var. yedi kişi var. Olay Efes şehrinde gerçekleşiyor. İmparator Decius Hristiyanları putlara kurban sunmaya zorluyor. Olay bu. Kötü durum bu. Bakış açısı şu arkadaşlar. Yahudiler var. Efesliler var. Değil mi? Şimdi olayı hayal etmenizi istiyorum. Hayal edin olayı. Yahudiler var. Efesliler var. Siz de oralısınız. Orada yaşıyorsunuz. Bakış açısı şu. Diğerleri Yahudi zaten. İnanç olarak düşün. Yahudi adam zaten. Zaten buralı değil yani. Yahudi bir adam. Siz buralısınız. Efeslisiniz. Buralıysan bizim inancımıza uyacaksın. Kafa bu. Bakış açısı bu. Neyle benziyor bu? Türk Hristiyan olur mu? E oğlum sen Türksün lan. Nasıl Hristiyan olabilirsin? Nasıl olabilirsin? Türk Hristiyan olmaz muhabbeti var ya. Aynı kafa. Bu adamlar diyor ki oğlum sen buralısın ya. Sen nasıl Hristiyan olabilirsin? Aynı şeyi söylüyorlar. Aynı bakış açısına sahip bu kişilerde. Kuran ne diyordu? Kişi sayısı hakkında üç de olabilir, beş de olabilir, yedi de olabilir değil mi? Kafana takma diyordu. Sayıyı söylemiyor. Çünkü neden? Çünkü bilmiyor. Niye bilmiyor? Arkadaşlar bu hikayenin o kadar çok farklı aktarımı var ki herkes farklı bir sayı söylediği için net bir sayı yok ortada. Ondan Kur'an'da bir sayı söylemiyor yani. Kötü bir durumdan bahsediyordu değil mi Kur'an'da? Ama durumun ne olduğunu söylemiyordu. Geniş ifadeler kullanıyordu. Burada olayın ne olduğunu görüyoruz. Decius yani imparator Hristiyanları putlara kurban sunmaya ve putlara tapmaya zorluyor. Problem bu. Devam ediyoruz okumaya ve onlar tefekkürlerini alıp ağlayıp sızladıklarında aniden Tanrı'nın istediği gibi uyudular. Arkadaşlar şu anda mağaraya gittiler ve mağarada uyudular. Ve sabah olduğunda arandılar ve bulunamadılar. Bu nedenle Decius bu kadar genç adamı kaybettiği için üzgündü. Tanrı'nın istediği gibi bu gençler mağarada uyuyorlar ve Kuran ne diyordu? Biz onları uyuttuk. Onlar birkaç genç yiğitti. Yine aynı şeyleri söylüyor.
Buraya gelince arkadaşlar bulunuyorlar. Mağarada olduklarını görüyorlar. Ve şöyle söylüyor. Sonra Decius onlar ne yapacağını düşündü ve Rabbimizin yapacağı gibi mağaranın ağzını kapattı. Orada taşlarla birlikteydiler. Decius mağaranın ağzını kapatıyor taşlarla arkadaşlar. Ve diyor ki açlık ve et suçundan orada ölmeleri için. Bu kişiler içeride uyuyor ya. Decius mağaranın ağzını taşlarla kapatıyor. Niye? Ölsünler diye. Sonra bakanlar ve iki Hristiyan adam Theodorus ve Rufinus şehitliklerini yazdılar. Ve onu taşların arasına koydular diyor. Decius ölsünler diye mağaranın ağzını taşlarla kapatıyor. Sonra Hristiyanlar gelip bir şeyler yazıyorlar. Onu da mağaranın taşları arasında sıkıştırıyorlar. Kuran ne diyor? Zaten taşlardan vesaire bahsetmiyor Kuran. En başta Rakim diye bir şeyden bahsediyor değil mi? Rakim diye bir şeyden bahsediyor. Yazılı bir şey varmış. Hmm. Şimdi anlıyoruz bu yazılı bir şeyin ne olduğunu. Ama bu Kuran bu yazılı şeyin ne olduğunu söylemiyordu. Ve sonra içerideki bu kutsal azizler uyandılar ve ayağa kalktılar. Ve birbirlerini selamladılar ve gerçekten sadece bir gece uyuduklarını sandılar. Ve önceki gün yaşadıkları ağırlığı hatırladılar diyor. Uyanıyorlar ve sadece bir gece uyuduklarını sanıyorlar. Kuran ne diyordu? Bir gün ya da bir günden daha az diyordu, değil mi? Devam ediyoruz. Malkus isimlerinden birini görüyoruz şu an. Kişilerin isimlerinden biri. Sonra Malkus beş şilin aldı ve mağaradan çıktı ve mağaranın önündeki duvarcıları ve taşları görünce onu kutsamaya başladı ve çok şaşırdı diyor. Malkus beş şilinle bir şeyler almaya gidiyor. Yani markete gidiyor, yiyecek alacak. Kuran ne diyordu? Gümüş parayla yiyecek almaya gitti diyordu değil mi? Ama mesela burada kişinin adını görüyoruz, bir tanesinin adını değil mi bu yazıda? Biz Malkus'muş. Ama Kur'an'da hiçbir kişinin adından vesaire bahsetmiyor. Yani detay vermiyor bize kişilerle alakalı olarak. Devam edelim. Malkus onların birlikte konuştuğunu görünce onu imparatora götüreceklerinden şüphe etmedi ve çok korktu. Ve onlardan kendisini serbest bırakmalarını ve hem parayı hem de ekmeği kendisine vermelerini istedi. Ama onu tuttular ve ona dediler ki neredensin? Eski imparatorların hazinesini buldun, bize göster. Seninle arkadaş oluruz ve onu gizli tutarız. Parayı görünce diyorlar ki sen bu parayı nereden buldun? Eski bir hazineye filan mı denk geldin? Herkes yolunda abi. Malkus diyor ki işte beni götürecekler şimdi diyor. Bugün bizi öldürecekler abi diyor. Makus talihim diyor. Kuran ne diyor? Sizi öldürürler vesaire diyordu değil mi? Devam ediyoruz. Ve Malkus önce arkadaşlarının yanına mağaraya girdi ve Piskopos, Piskopos mu? Ne oluyor ya? Ve Piskopos ondan sonra gelen diyor. Piskopos arkadan geliyormuş ve orada taşların arasında iki gümüş mühürle mühürlenmiş mektuplar buldular. Mektuplar buluyorlar taşların arasında. Ve sonra Piskopos oraya gelenleri çağırdı ve hepsini önünde okudu. Bu mektupları okuyor. Öyle ki duyanların hepsi utandı ve hayrete düştü. Sonra Piskopos'la beraber mağaraya gidiyorlar. Piskopos ne alaka değil mi? Ne oluyor ya? Uyanıp uyanıyorlar ya, bir bakıyorlar o putlara kurban sunan memlekette Hristiyan olmuş. Ondan dolayı bu piskopos falan var. Bu bazı Hristiyanlar şehitliklerini yazıp taşların arasında koymuştu ya. O mektupları buluyorlar. Piskopos herkese okuyor. Millet şaşırıp kalıyor. Bu adamlar nasıl bu kadar sene burada kalıp yaşadılar diye. Yine ne bu? Kur'an'da bahsedilen Rakim muhabbeti ama Kuran tabii ki hiçbir detayı anlatmıyor. Devam ediyoruz. Ve Rabbimizin mübarek azizleri imparatorun geldiğini görür görmez yüzleri güneş gibi parladı.
Ve imparator içeri girdi ve Rabbimizi yüceltti ve onları kucakladı. Her birinin üzerine ağlayarak şöyle dedi. Şimdi sizi Rabbimizin Lazarus'u dirilttiğini gördüğüm gibi görüyorum. Ve sonra Maximian ona şöyle dedi. Bize inanın çünkü Rabbimiz bizi büyük diriliş gününden önce diriltti. Ve ölü insanların dirilişine kesin olarak inanmanız için gerçekten burada gördüğünüz gibi dirilteceğiz ve yaşayacağız. Bu olayın gerçekleşme sebebi şu arkadaşlar. Bu insanlar, bu halk, bu Efes'teki Hristiyanlar diriliş hakkında şüphe duyuyorlar. Böyle bir şüphe çıkıyor ortaya. Diriliş gerçek mi diye. Sonra yüzlerce sene mağarada uyuyup dirilen insanlarla karşılaşıyorlar. Ki bu Hristiyanlar dirilişten şüphe duymasınlar. O yüzden böyle bir mucize gerçekleşiyor. Aynı ne gibi? Aynı Lazar'ın hikayesi gibi. Kuran ne diyordu? Allah'ın vaadinin gerçek olduğundan, Allah'ın vaadinin gerçek olduğundan ve kıyametin gerçekleşeceğinden şüphe duymasınlar diye bu olayı haber ettik diyordu hatırlıyorsanız. Ne diyor insanlar? Ölüm bir uyku gibi, değil mi? Uykuda ölüm gibi. Niye bunu söylüyorlar? Bu hem bu hikayeden hem de İncil'den geliyor arkadaşlar bu anlayış. O yüzden bunu söylüyorlar. Sonrasında şöyle bir şey söylüyor. üç yüz altmış iki yıl uyudukları söylenenlerden şüphe duyulmaktadır. Hmm. Diyor ki bazı kişiler üç yüz altmış iki yıl uyudular diyormuş. Ama bundan şüphe duyuyorlarmış. Çünkü Rabbimizin dört yüz yetmiş sekiz yılında diriltildiler ve Decius sadece bir yıl üç ay hüküm sürdü. Ve bu Rabbimizin iki yüz yetmişinci yılındaydı. Ve böylece sadece iki yüz sekiz yıl uyudular. Diyor ki üç yüz altmış iki yıl uyudukları söylenir. Bazı yerlerde üç yüz yetmiş iki diyor. Ancak bu şüpheli. Sebeplerini söylüyor niye şüpheli olduğundan. Ve diyor ki iki yüz sekiz yıl olması daha mantıklı diyor. İki tane tahmin var ortada arkadaşlar. Dikkat edin. Kuran ne diyor? Sonra onları uyandırdık ki iki gruptan, bu iki zümreden hangisi bu süreyi daha iyi hesaplayacaklar bilelim. Hmm. En sonunda Kuran da bir süre ekliyor. üç yüz yıl diyor, buna dokuz daha eklendi diyor, değil mi? Ama neden üç yüz, neden dokuz vesaire bir şey söylemiyor. Yani yukarıda hesaplama yaparken sebeplerini söylüyordu ya. üç yüz ve dokuz diyor. Yani detay yok. Niye böyle bir şey var arkadaşlar? Çok basit aslında. Çünkü üç yüz altmış iki veya üç yüz yetmiş iki yıl deniyor ya. İnsanlar oturup bu süreyi eldeki bilgilerle hesaplıyor. Latince aktarımda ne diyordu? iki yüz sekiz yıl diyor, değil mi? Ve hesaplayınca gerçekten buna yakın bir şey çıkıyor arkadaşlar. Hikayenin ortaya çıkışı milattan sonra dört yüz kırk yedi gibi bir şey oluyor. dört yüz kırk yediden iki yüz elli düşüyorsun. Niye? Decius iki yüz ellide imparatorluk yapıyor. Ne oluyor? yüz doksan yedi oluyor. Bu versiyonda doğru hesaplamışlar. Yani aşağı yukarı iki yüz yıl. Kuran ne diyordu? İki tane hesaplama var ya, biri iki yüz, biri iki yüzlü bir şey, diğeri üç yüz yetmişli bir şey. Kuran iki yüz ile üç yüz yetmiş arasında bir sayı söylüyor. Ortada bir şey söylüyor Kuran. üç yüz yıl gibi bir şey söylüyor güneş yılına çevirince o yazanı. Ama doğru değil yani, doğrusu iki yüz yıl.
Diğer bir detay arkadaşlar, bunu sona bırakmak istedim. Çünkü bu birazcık karışık. Mağaranın açılması inşaat sırasında oluyor. Taşlar koyuyorlar diye mağaranın girişine. İnşaat sırasında mağaranın ağzı açılıyor. Bir inşaat var. Tamam. Bir, mağaranın açılması inşaat sırasında oluyor. Şimdi devam ediyoruz. Sonra hikayenin sonunda bu kişiler görevlerini tamamladıkları için ölüyorlar. Değil mi? Görevini tamamlamış, artık herkes dirilişe inanıyor. Tekrar dirilteceklerinden falan bahsediyor. İlginç kısmı şu arkadaşlar. Bu azizlerin mezarı var ve üzerine kilise inşa ediyorlar. Başka bir tane daha inşaat var yani. Bir, mağaranın açılması inşaat sırasında oluyor. Bu birinci inşaat. İkinci inşaatta bu hikayeden sonra bu kişilerin mezarının üstüne kilise inşaat ediliyor. İki tane inşaat var. Kuran ne diyordu hatırlayın. Kuran öldüklerini söylemiyor bu arada. Sanki diri diri böyle bir şey yapılacakmış gibi anlatılıyor. Çünkü detay yok yani, atlaya atlaya anlatıyor. Kuran bu iki olayı birleştiriyor arkadaşlar. Ne diyordu mesela? Onların üstüne bina yapın. Değil mi? Hemen ardına da şunu söylüyordu. Üzerlerine mutlaka bir mescit yapacağız gibi ifadeler olduğundan bahsediyordu değil mi Kuran? Niye? Bu hikayeyi kapsayan aslında iki tane inşaat var. Kuran bu ikisini birleştiriyor. Aynı yerde alakasız iki inşaat durumu var. Onları ard arda anlatıyor Kuran. Ama bu inşaatların sebebini söylemiyor bize. Kim bu gençler arkadaşlar? İsimleri şunlar: Maximian, Malchus, Marcian, Denis, Yuhanna, Serapion ve Konstantin. Ancak isimleri hikayeden hikayeye değişebiliyor. Peki bu hikaye gerçek mi? Şimdi bu kısım garip. Bu hikayenin neresi gerçek neresi uydurma bilmiyorum. Sonuçta bir efsane. Ama neresi gerçek neresi uydurma bilmiyorum. Gördüğünüz üzere Kur'an'daki versiyonda hiçbir detay yok. Ancak bu orijinal versiyonlarında o kadar çok detay var ki arkadaşlar. Hikaye bir efsane olmasına rağmen bazı yerleri gerçekmiş gibi duruyor. O yüzden çok ilginç. Bu hikaye o kadar çok kültüre geçmiş ki neredeyse bütün dünyada bir karşılık bulmuş gibi. Bu hikayenin en büyük özelliği o. Şu an bile bu hikayenin etkisini görüyoruz arkadaşlar. Nereye kadar gidiyor söyleyeyim mi? Marvel'ın Kaptan Amerika'sına kadar gidiyor. Bu hikaye o kadar etkili. O yüzden çok ilginç bir hikaye. Kısaca Yedi Uyurlar hikayesi milattan sonra iki yüz ellilerde Decius ile başlıyor. Sonra ikinci Theodosius ile milattan sonra dört yüz sekiz ile dört yüz elli arasında son buluyor. Bu tarihlerden hemen sonra, bakın hemen sonra, milattan sonra dört yüz elli ile beş yüz yirmi bir arasında yaşamış olan Suruçlu Yakup'un kaleme aldığı Süryani versiyonu bir şekilde Kur'an'a da geçiyor. Bu köpek detayını vesaire daha sonra görmeye başlıyoruz ama o da bir şekilde Kur'an'a geçiyor. Köpek detayından dolayı bazıları bir Hindu hikayesine benziyor bu diyorlar ama iki hikayeyi açın bakın, arasında hiçbir paralellik yok <laughs> yani. Yani bir köpek var diye aynı hikaye olmuyor, <laughs> anlatabiliyor muyum? Bazıları her dini hikayeyi aynı zannediyor <laughs> nedense. Hiç alakaları yok hikayenin. Bu hikaye Kur'an'a açıkça sözlü bir şekilde geçiyor. Zaten hiçbir detay yok yani, oradan anlayabilirsiniz. Olayları atlaya atlaya anlatıyor.
Ve karşıdaki kişinin bu hikayeyi zaten bildiğini kabul ediyor. O şekilde anlatıyor. Yani ilk ayette ne diyordu? Ashab-ı Kehf olayını şaşırtıcı mı buldun diyor. Hani biliyorsun ya bu hikayeyi. Şaşırdın mı bu hikayeye diyor. Kişi sayısına gelince ne diyordu? Bazısı üç diyor, bazısı beş diyor, bazısı yedi diyor. Sayıyı hiçbir zaman söylemiyor. Diğer insanların anlattıklarını aktarıyor Kuran. Direkt duyulmuş bir şey arkadaşlar. Yani İslam'dan yüz elli iki yüz sene önce kadar ortaya çıkmış olan bu Hristiyan efsanesi çok popüler olduğu için sözlü bir şekilde Kur'an'a geçiyor. Ve o kadar kısa ve detaysız bir şekilde geçiyor ki eğer hikayeyi önceden bilmiyorsanız Kur'an'daki versiyonu anlamanız neredeyse imkansız. Çünkü hiçbir şey anlatmıyor. Her şeyi atlaya atlaya anlatıyor. Hiçbir detay vermiyor. Hiçbir detay yok. Eğer bu video ilginizi çektiyse mesaj olarak benzer bir hikaye olan İbrahim'in ateşe atılması hikayesinin nereden geldiğine baktığımız videoyu izleyebilirsiniz. O da ilginçtir. Ve yine Kehf suresinde geçen Zülkarneyn'in hikayesinin nereden geldiğini ve kim olduğunu incelediğimiz videoyu da izleyebilirsiniz. Bu ikisi de gerçekten ilginç hikayeler. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Abone olup videoyu beğenirseniz bana çok teşvik olursunuz. Görüşürüz. Esenlikle.